Bir Osmanlı padişahının kadınların ne giyeceğine dair ferman yayınladığını hayal et. 3. Mustafa tam olarak bunu yaptı. Peki neden bir padişah modayı bu kadar dert etti? Sebep tamamen ekonomik ve ahlakiydi. O dönemde kadınlar arasında lüks, ithal kumaşlara ve gösterişli kıyafetlere karşı inanılmaz bir ilgi başlamıştı. Bu durum hem devletin parasının yurt dışına akmasına neden oluyor, hem de padişaha göre toplum ahlakını bozuyordu. Bunun üzerine 3. Mustafa, kadınların giyebileceği kumaş türünü, feracelerinin yakalarının ne kadar açık olabileceğini ve hatta ayakkabı boylarını bile bir fermanla belirledi. Bu kurallara uymayanlar ise halkın önünde cezalandırılıyordu. Devlet, modaya resmen savaş açmıştı. Görünüşe göre Osmanlı'da ne giysem derdi bugünkünden çok daha tehlikeli sonuçlar doğurabiliyormuş. Bu teoriye katılıyor musun? Yorumlarda tartışalım.